Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Deva Holding'i inceleyeceğiz. Bunu inceleme sebebimiz aramalara baktığımız zaman en çok aranan üçüncü sıradaki şirket olduğunu görüyoruz. Ve böyle olunca da incelemek istedik. Deva Holding daha önce takip ettiğim bir şirket değil. Ancak burada hem inceleme fırsatı bulmuş olacağız hem de genel durumunun ne olduğunu bilgilendirme kapsamında sizlere sunmuş olacağız. Deva Holding'e şöyle bir özetten başlarsak, yaklaşık bir haftalık sürece bakarsak yüzde yirmi beş yukarıda, bir aylık sürece bakarsak yüzde yirmi dokuz yukarıda. Bugün ise tavan yaptığını görüyoruz. Aracı kurumlara baktığımız zaman BOFA'nın alıcı pozisyonda ve Info'nun alıcı pozisyonda, açık ara farklı alıcı pozisyonda olduklarını görüyoruz. Yapı Kredi ve T E B de satıcı pozisyonda. Takasa baktığımız zaman ise Garanti'nin yüzde seksen beşini elinde bulundurduğunu görüyoruz. Yani bir şirketin tahtacısı sorulur ya, tahtacısına bakarız ya, ne isterse olur gibi söylemleri çok duymuşsunuzdur. Ayın başından itibaren değişime baktığımız zaman ise burada Citi'nin satıcı pozisyonda olduğunu, yani yabancının satıcı pozisyonda olduğunu, İş, Vakıf ve Halk'ın ise alıcı pozisyonda olduğunu görüyoruz. Şirketin detaylarına gelecek olursak, şirket özellikle son dönemde net dönem karını yüzde iki yüz doksan sekiz oranında arttırmış. Enflasyon muhasebesine göre şirket parasal pozisyon kayıpları anlamında hemen hemen aynı durumda diyebiliriz. Bazı şirketler biliyorsunuz ki burada enflasyon muhasebesinden sonra negatif etkilendi. Bazılarının pozitif etkilendiği durumları gördük. Burada hemen hemen eşit bir durum var. Net dönem karında yüzde iki yüz doksan sekizlik artış var ve fiyat kazanç oranının beş altmış dört olduğunu görüyoruz. Net borcun yüzde on üç oranında azaldığını görüyoruz. Öz kaynakların ise yüzde yüz elli beş oranında artış kaydettiğini görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerinin bir yirmi dokuza indiğini görüyoruz. Tabii ki buradaki özellikle enflasyon muhasebesinden sonra şirketlerin değerleri ortaya çıkmaya başladı. Piyasa değeri bölü defter değerine dikkat ederseniz birçok firmada, birçok şirkette aşağı yönlü düşüşler olduğunu gördük. Çünkü şirketlerin gerçekten öz kaynak ve öz kaynaklarının ne olduğu ortaya çıkmaya başladı. Şirketin fiili dolaşım oranına baktığımız zaman yüzde on yedi virgül yetmiş iki. Oran gayet iyi. yüzde yirmi civarında olmasını biz olumlu karşılıyoruz. Hisse başı karının on altı doksan üç lira olduğunu görüyoruz. Ödenmiş sermayesinin iki yüz milyon lira. Satışların yüzde otuz oranında arttığını görüyoruz. Özellikle esas faaliyet karının yüzde yüz bir oranında artış gösterdiğini görüyoruz. Ve FAVÖK'ün de yüzde yüz otuz iki oranında artış gösterdiğini görüyoruz. Burada e, dönen varlıklara, duran varlıklara bilançosuna bakacağımız için burada daha fazla söyleyecek bir şey bulamıyorum. P E G rasyosuna baktığımız zaman sıfır virgül sıfır ikilik bir oran bizi karşılıyor. Net borç bölü FAVÖK'te ise üçe kadar olumlu kabul ediyoruz. bir on üç olduğunu görüyoruz. Burada baktığımız zaman öz kaynakların yüzde altmış altı, kısa vadeli yükümlülüklerin yüzde otuz bir oran olduğunu görüyoruz.
Hemen bakarsak kısa vadeli yükümlülüklerin karşılanabilme gücüne bakarsak bir nokta altmış altı oranını görüyoruz. Yani şirketin borçlarının bir nokta altısını ödeyecek kadar ödeme gücü olduğunu görüyoruz. Elindeki likiditesine baktığımız zaman yine birin üzerinde olmasını istiyoruz ve burada da bir olumlu görüş veriyoruz. Nakit oranı ise sıfır nokta beş olduğunu görüyoruz. Burada da şirketin alacaklarını alamaması durumunda bile elinde bulunan nakit pozisyonunu bize ifade ediyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Şirketin bilgilerine baktığımızda ortaklık yapısını bu şekilde görüyoruz. Ve bağlı ortaklar, ortaklıklar ve iştiraklara baktığımız zaman ise yine bu şekilde bir dağılım görüyoruz. Daha çok tıbbi ve veteriner ilaçların satış ve dağıtımı şeklinde olduğunu görüyoruz. Deva Holding'in ana faaliyeti ise beşeri ilaç ve ilaç ham maddesi üretim ve satışı olduğunu görüyoruz. Söylediğim gibi bu şirketi daha önce incelemedim, araştırmadım, bilmiyorum, bakmadım. Genel durumunu analiz etmek istedim. Karnesine baktığımız zaman karlılığın altı üzerinden dört puan aldığını görüyoruz. Burada geliştirmesi gereken yön olarak brüt kar marjının çeyreklik değişimini ve FAVÖK marjı çeyreklik değişimini söyleyebiliriz. Büyümede ise altı, altı parametrenin beşini sağladığını görüyoruz. Borçlukta ise altı parametreden dördünü sağladığını görüyoruz. Sermaye artırımı ve temettülere baktığımız zaman şirketin altıncı ayın yirmi beşinde temettü dağıtacağını görüyoruz. Hisse başına net sıfır nokta yirmi iki kuruş dağıtacak. Sermaye artırımlarına baktığımız zaman ise burada bedelli sermaye artışları yaptığını görüyoruz. Bedelsiz yaptığını görüyoruz. Bu tabloyu inceleyebilirsiniz. Takas analizine baktığımız zaman şirketlerin özellikle elinde bulundurduğu garantinin yüzde seksen beş oranında elinde bulundurduğunu söylemiştik. Günlükte alım pozisyonunda, haftalık ve aylıkta satış pozisyonunda olduğunu görüyoruz. Yabancı takas değişimine bakacak olursak önemlidir. Şubat, Mart ve Nisan ayında yabancının çıkış pozisyonunda olduğunu görüyoruz. Burada net alım notlarını görebiliyoruz veya net satım notlarını görebiliyoruz. Fon pozisyonlarına bakacak olursak değişimi şöyle yapalım. Fon pozisyonunu arttıranlar da var, düşürenler de var. Bizler arttıranları yukarıda olacak şekilde bir güncelleme yaptık. Çok fazla da bir çok fazla da bir fonda bulunmadığını görüyoruz. Ancak yavaşlatarak fonda bulunduğu ölçüsü kadar portföydeki dağılımlarını inceleyebilirsiniz. Rakip analizine geldiğimiz zaman ilaç ve sağlık sektörünün ağırlıklı ortalamasının fiyat kazanç anlamında on beş on üç olduğunu görüyoruz. Yani şirketler, ilaç ve sağlık sektöründe bulunan şirketler yatırdığımız parayı on beş yılda geri amorti ediyor gibi düşünebiliriz. Yani hisse başı karı şirketin fiyatına böldüğümüz zaman on beş yılda bu fiyata ulaştığımızı görüyoruz. Deva'da ise bu oranın beş altmış dört olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerine iki on altılık oran görüyoruz. Deva'da ise bir yirmi dokuz, firma değeri bölü FAVÖK ise şirketin üretmiş olduğu FAVÖK'ün yaklaşık on iki katından işlem gördüğünü görüyoruz ağırlıklı ortalamada. Deva'nın da on iki katından işlem gördüğünü görüyoruz.
Bilançosuna geldiğimiz zaman on iki aylık olarak bakıyoruz. on iki aylık aylıkta şöyle yapalım. Direkt toplam dönem varlıklara bakarım. yüzde on dokuz oranında toplam dönem varlıklarda bir artış görüyoruz. Tabii ki buradaki e, nakit ve nakit benzerlerinin yüzde elli üç oranında artış gösterdiğini görüyoruz. Finansal yatırımların yüzde altmış dokuz oranında arttığını görüyoruz. Alacaklarının yüzde yirmi iki oranında artış gösterdiğini görüyoruz. Duran varlıklara baktığımız zaman ise yüzde dokuzluk bir artış görüyoruz. Finansal borçlarda özellikle burada e, kısa vadeli yükümlülüklerin biraz önce bakmıştık. E, cari orana baktığımızda şirketin kısa vadeli yükümlülüklerini yerine getirmede bir problemi yok. Ancak burada bilançoda bu kısma da değinelim istiyorum. Finansal borçlarda yüzde yedilik bir artış görüyoruz. Ticari borçlarda yüzde yirmi üçlük azalış görüyoruz. Toplam kısa vadeli yükümlülüklerde ise yüzde dörtlük bir artış görüyoruz. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımızda ise yüzde altmış sekizlik bir azalış görüyoruz. Net dönem karına baktığımız zaman ise yüzde iki yüz doksan sekizlik bir artış görüyoruz. Burada özellikle gelir tablosuna bakarken şöyle yıllıklandırılmış ve on iki aylık dönemlerde bakacağız. Çünkü enflasyon muhasebesi on iki aylık dönemlere uygulanıyor. Satış gelirlerine baktığımız zaman yüzde otuzluk bir artış görüyoruz. Maliyetlerde yüzde on üçlük bir artış görüyoruz. Tabii ki bunu olumlu, olumlu karşılıyoruz. Çünkü satış gelirleri artarken, daha fazla oranda artarken satışların maliyetinin daha az oranda arttığını görüyoruz. Burada brüt kar zararının ise yüzde altmış beşlik bir artış olduğunu görüyoruz. Burada yatırım faaliyetlerinden gelirlerin yüzde elli beş arttığını görüyoruz. Özellikle bizler burada şunu görmek istiyoruz. Vergi öncesi karı zararı bir şirketin ne kadar arttı? Baktığımız zaman yüzde altmış ikilik bir artış görüyoruz. Birçok şirkette de bunun göz ardı edilmemesi gerektiği tarafındayım ben. yüzde altmış ikilik bir artış görüyoruz. Dönem vergi gelirine baktığımız zaman veya ertelenmiş vergi geliri var mı diye baktığımız zaman, şimdi burada yaklaşık bir buçuk milyarlık, yaklaşık olarak söylüyorum, bir buçuk milyarlık bir ekleme yapılıyor. Dolayısıyla bir önceki dönemde baktığımız zaman negatif yönde etki etmiş olan vergi geliri, yani vergi ödenmesi öyle diyelim. E burada baktığımız zaman vergi geliri olarak bize gelmiş. E şimdi buradan bir buçuk milyarlık durumu göz ardı edemeyiz. Dolayısıyla bir önceki dönemde baktığımız zaman yüzde altmış ikilik artış var ama buraya geldiğimizde yüzde iki yüz doksan sekizlik bir artış var. Neden? Bir önceki dönemde vergi gideri varken şu an bakıyoruz vergi geliri muazzam olmuş. Ertelenmiş vergi geliri mevcut ve buna da baktığımız zaman gelir hanesine yazıldığını görüyoruz. Dönem karı zararında da yüzde iki yüz doksan sekizlik artış görüyoruz söylediğimiz gibi. Rasyo analizlerine gelelim. Burada cari oran biraz önce değinmiştik. Likidite oranını da söylemiştik. Nakit oranını da söylemiştik.
Finansal borç oranına baktığımız zaman özellikle faizlerin yükseldiği dönemlerde biz finansal borç oranının mümkün olduğu kadar düşmesini isteriz. Baktığımızda şirketin yüzde yirmi dörtlük görünüyor, bir problem değil. Şunu da söyleyelim, bu şirket katılım endeksine uygun değil. Hassasiyet olanlar için bunu da belirteyim. Kaldıraç oranına baktığımızda ise şirketin yüzde yetmişin altında kaldıraç oranlarını biz şirketler üzerinde olumlu görüyoruz. Burada da yüzde otuz dörtlük bir kaldıraç oranı var. Olumlu görüyoruz. Bir diğer konu ise piyasa çarpanlarına baktığımız zaman şirketin özellikle geçmiş grafiklerinden yararlanacağız. Burada altı aylık olarak karşımıza çıkıyor ama ben bunu en azından bir pandemiye kadar çekmek istiyorum. Yani iki bin yirmi iki yılına, iki bin yirmi yılına kadar şöyle yapalım. Ocak iki bin yirmi. Hatta daha da gerilere çekelim. iki bin on altı yılı sekizinci ayın on birinden itibaren en düşük F K'yı biz dört otuzda iki bin yirmi iki yılında görmüşüz. En düşük piyasa değeri bölü defter değerini iki bin yirmi üç yılında sıfır altmış dört ile görmüşüz. Firma değeri bölü FAVÖK ise dört kırk dört ile iki bin yirmi yılında görmüşüz. En yükseğe baktığımız zaman kırk dört olduğunu görmüşüz iki bin on yedi yılında. dört altmış beş piyasa değeri bölü defter değerini iki bin yirmi bir yılında. Firma değeri bölü FAVÖK ise iki bin on yedi yılında yirmi dokuz olarak görmüşüz. Şu an güncele baktığımız zaman ise ortalamanın altında fiyat kazanç oranı var. Piyasa değeri bölü defter değerinin yine ortalamanın altında olduğunu görüyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK'ün ortalamanın üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani FAVÖK kısmının artırılması gerektiğini firma özelinde görebiliyoruz. Arkadaşlar bizler burada al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Firmanın genel anlamda bir çarpanlarını size göstermek istedik. Genel anlamda firmanın görüntüsünü size göstermek istedik. Bunu söylemişken tabii şuradan derinliğine de bakalım. dört yüz on dokuz bin üç yüz doksan yedi lotla tavan kapatmış. Burada alıcı ve satıcı kurumları görebiliyoruz. Ee, çeşitli kurumlardan alındığını ve satıldığını görüyoruz. Ee, bu bilgileri sizinle paylaşmak istedik. Yeni bir paylaşımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.